Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mini World ile karşınızdayım. Bugün yanımda Ela var ve dünya güzeli yakışıklı tavşan Metehan.
Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bu arada ben
Bu ne lan? Elimde taş balta var benim. Senin?
arkadaşlar <clears throat> hemen ilk önce like butonuna lütfen bir saniyenizi ayırıp basın yani.
Bilmiyorum ben de. Evet ya. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır.
Arkadaşlar beni görebiliyor mu? Göremiyor tamam.
Arkana bakayım. Ay! Özür dilerim Ela. Boyunda basıp tutunca vuruyor birine.
Dur.
Sen odun kır.
Hemen kırıyorum.
Arkadaşlar biraz kasma sorunu olabilir, bilmiyorum. Nedense çoklu oyuncularda bende kasıyor. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır video atmıyorum. Atmamamın nedeni gerçekten korona olduğu için ben evde bile alan kendime yapmaya çalışıyorum. O yüzden video alanı bulamıyorum. Çok ses çıkıyor. Oradan bağırıyorlar.
Aynen, bir de karantinada olduğumuz için stresli oluyor ya.
Yani ben gerçekten stresli oluyorum. Ben şu anda balta toplayıp Ela bugün bende taş kazma var bilmiyorum. Ekmek Kur'an çarpsın. Şu anda Mini World'deki en sevdiğim şeylerden biri şu değiştirme modu yok. Hayatta kalmada. O sinir ediyor.
Ve de arkadaşlar ben bu oyunu bir kere oynamaya çalışmıştım da kaç sene önce.
Yani bunu game mode.
Şu anda ilk defa oynuyorum Mete ile böyle ama işte böyle.
Bu bana yine vuruyor mu lan? Ha bak oyun mod oyunu kat.
Bir şey değil mi? Bu Minecraft'tan böyle daha farklı gibi.
Daha güzel, daha iyi tekstür pekleri var.
Şey. Bir de ben şu an niye inemiyorum? Ha.
Baltam kırılıyor benim. Uy, öyle bir kasıyor ki Ela bende oyun. Ela ben madene iniyorum.
Mete sen erkek yok mu bunda? Sen kızsın ya.
Yo bir tek çok güzel kostüm bunu buldum. Çok tatlı da oldu. Ben de tatlıları sevdiğim için tatlı bir <clears throat> karakter aldım kendi.
Kuzine lütfen abone olun.
Arkadaşlar Ela belki like'larımızla saf o 2 sene sonra bir kanal açabilir. Olabilir mi?
Maalesef olamaz.
2 sene sonra diyorum. Sen şu anda kaç yaşındasın?
Olsun. Yine babam izin vermez.
Ya verir. Onun sesini vermezsin.
Arkadaşlar bu adam takipte kalın, bakın bildirimde kalın.
Bak.
Among Us şimdi oyun. Şimdi sıradaki oyun Among Us.
Evet.
O videoyu da çekeceğiz.
Heh, geldim, taş geldi.
Takipte kalmayı unutmayın. Ve şu an ben 8 tane odun, ben 10 tane kırdım.
Biraz zırhlarını giysene. Yok ben de giymeyeceğim. Zırhlarım kalsın.
Ve bunda hava kararma falan, zombi falan var mı? Ya da yatak yapma.
Yatak bir tane yünden yapılıyor.
Birinden. Aa iyi.
Minecraft'ta 3 yünden. 3.
Aynen. Ben ve onun Minecraft'ta bir kere oynamıştım APK'lı Mete'nin indirdiği.
Ela koyun var yanında, onu öldür.
Aa hani. Bu mu koyun?
Evet.
Ana. Aa nerede? Kaçma ne olur. Sinsi koyun. Sinsi neredesin?
Arkadaşlar kesinlikle bu...
Ne olur gitme. Gitme.
Arkadaşlar kesinlikle ben bu çayırlardan ayrılmayacağım. Çünkü öldürdüm.
Arkadaşlar. Ha aldım.
XP'sini de al.
Aldım.
XP'yi al.
Hani?
Suyun dibinde.
O ne işe yarıyor?
Şu yıldız var. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. 12 tane taş topladım.
Aa bu kara odun mu?
Ha yok lan, o gölge sorunları oluyor da. Aa koyun buldum. Koyun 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 koyun.
Ve bunu biz arkadaşlarımızla oynayabiliriz ya.
Evet 10 kişiyle oynayabiliyorsun.
Aynen.
Öyle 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 öyle.
Mete şu an sen neredesin bilmiyorum.
Umarım hiç.
Ev yapmak için sen ev yapmadın değil mi?
Yok ev yapmadım, seni aramaya geliyorum şu anda.
Ha. Ve arkadaşlar şu an kuzenimle beraber çikolata yiyoruz bir yandan.
Yok ben yemiyorum aslında. Ela'ya verdim ben.
Yarıya böleceğiz.
Tam böyle değil. Mama mama mi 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 mama mama.
Ve neden bu
Arkadaşlar canlı yayınları niye yapmıyorum derseniz unutuyorum.
Ve de bence bunun saatinin kurulması gerekiyor.
Evet saat 3.
Ama bu neden kırmıyor?
Baltayla kıracağım mal.
Hani balta?
Elindeki balta.
Şu an şu mu?
Evet. Tipine baksana.
Bak kırılmıyor. Bak.
İnternetine bakıyorsun, internet gitti. Benimki 2 çekiyor, seninki.
Benimki 3 çek. Yok benim de 2 çekiyor. 3 kere 3 değil. Neyse bunu kırmayayım ya. Şart değil.
Başka kır.
Ve arkadaşlar bizim eskiden böyle çok güzel videolarımız efso ya.
Baltam kırıldı. Ben de çünkü
Böyle efektli mefekli böyle ayarlarını çok iyi ayarlayabiliyoruz.
arkadaşlar ses ayarlarını da yapmaya çalışacağım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar videoya devam edelim.
Ne bileyim benim dedim dostlar bağlayacak.
Aynen.
Ben Ela'yı bulamadım hala.
Ben de hanımkini de Şaban bağlar.
Yay! Haritadan bulmalıyım. Heh, buldum Ela. Haritada buldum. Bak haritaya yukarı bak, gözüküyor.
Adası da Cemal abim bağlasın.
Evet.
Elanur'u da şey.
Sen şurada mısın?
Güven, Güven amca.
Yok o doğduğun yer.
Güven bağla.
Ha.
Sen şu anda gidiyorsun biliyor musun? Benden uzaklaşıyorsun.
Evet de ben seni şu an...
Haritaya dön.
Aa bu ne?
Tavuk evi.
Alayım mı? Alamıyorum ki.
Tuvalet yok, boş ver.
Zaten alamadım.
Uy canım gidecek.
Ama şimdi Şahin de 1 milyar verip bisiklet atıp o da benim belim bağlı.
Bek Ela gitmesene. Ben sana yaklaşmaya çalışacağım, sen benden uzaklaşıyorsun.
Neredesin ki?
Arkana dön.
Derim Şahin sen de benim belim bağlı oğlum.
Biraz dön, biraz dön. Haritaya bak, haritaya bak.
Ben şeyi boşağımı bağlamıştım.
Şu haritaya bak. Bak. Tamam.
Görgüsüzler 20 milyon verdi oğlana.
Bu tarafa git.
20.
20 liralık gelindi.
Arkadaşlar ben videoyu unuttum. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar Mete ile bizim ağzımızda şu an çikolata var, konuşamıyoruz.
Mete. Mete.
Oh be.
Oh.
Çikolatam bitiyor.
Ben direkt ağzıma attım hayvan gibi.
Ben minik minik yiyorum.
Ela ben bir tane yatak yapabiliyorum. Bana bütün yünlerini ver.
Gülme?
Evet yün.
Ha, yün.
Aç. Yüne tıkla. Ya, unutmamışsın.
Dur.
Yine basılı tut.
Düştü.
Yazıyor da değil mi?
Ha, al.
Aldım. 2 tane yatak yapıyorum.
Şu sandık gibi şu şey ne yukarıda?
O crafting table.
Ha.
Ela bak çanta yatağını attım. Al.
Makas bile var. Aldım.
Yatağını aldın mı? Ela.
Ev yapmadık biz daha.
Ela bütün odunlarını atsana.
Atıyorum.
Al.
Ben gidip biraz daha alayım.
Buraya.
Aa, şu an baltam düştü.
Düşmedi, kırıldı. Ya taş balta yapayım bir tane. Ela gel. Al şu baltayı.
Neredesin?
At.
Al.
Al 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 al. Attım.
Yere attım tam. Hı.
Arkadaşlar ben videoyu unuttum. Şu anda gerçekten videoda utandım.
Arkadaşlar şu an Mete bana, ben ona bir tane yünüm vardı. O bana yatak yapmış. Attım ve de ben ona
Atmayaydım daha iyiydi.
yani attım derken verdim. Ben de ona bütün şeylerimi verdim. Hava kararıyor zaten. Hemen çabucak ev yapacağız arkadaşlar.
Ev yap. Sen odunları toplamaya devam et. Çünkü odun yetmezse eve yaptır. Evde kullanacağım.
Aynen, büyük ihtimal yetmeyecek bir durumda olacak.
Sen yine 10 tane topla çünkü.
Bunda zombi var mı?
Var.
Şeydeki gibi.
Hayır, buradakiler insana benziyor.
Ha. Ama yine de öldürebiliyorsun sonuçta, değil mi?
Kızıl derileri biliyor musun? Kızıl Bak bununla hiç.
Her neyse tamam. Anladım ben.
He.
Arkadaşlar da anlamıştır.
Kızılderili insanlar.
Anladım. Okey.
Ela. Ev bitiyor bak. Ev bitiyor. Miniworld eğlenceli mi Ela Hanım?
Aa, gördüm. Çok güzel.
İçindeki otları falan temiz.
Ben atıyorum.
Ay özür dilerim Ela.
Sıkıntı değil. Atıyorum ben.
At. Yatağını koysana.
Al.
Yatağını koysana Ela.
Dur ben şunları temizleyeyim.
Tamam burası. Ben bir meşale koyayım. Ela bir de şuraya koyayım ben. Crafting table aldım mı lan ben? Almamışım. Koy baba. Crafting table lazım.
Ben de arkamdan kuzu şey yapıyorum. Çimleri temizliyorum.
Altlarını kırsan, altların toprakları kırsana. Altlarını da tahta yapalım. Güzel gözüksün.
Şu altları mı?
Evet ben tekstür pek de yükleyeceğim buna. Karikatüre benzeyecek. Çizmişler gibi arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur.
Ve sonuna kadar bağırıyoruz.
Evet. Lahmacun bile bizden daha akıllı.
Ve ben ne yapacağım bir şey anlamadım.
Ben lahmacun aşkı...
Toprak aldırmışım 2 tane.
Ben niye lahmacun aşkı bırakamıyorum?
Ben sana verdim odunlar. Kaç tane kaldı odun?
11 tane.
Ben hemen koşayım.
Ela gitme gitme, gel gel gel, yeterli bunlar. Arkadaşlar arkadaşlar.
Ve zombiler nasıl geliyor?
Odun kalmadı sandım da odunlar varmış.
Ben sana verdim mi?
İşte.
Aynen verdim arkadaşlar. Kuzine.
Arkadaşlar şu anda kesin, umarım sesim geliyordur. Lütfen sesi açmış olayım.
Geliyor geliyor.
Gelmiyor pek ya. Arkadaşlar 11 dakika oldu. Evi yapıp videoyu bitireceğim.
Aynen. Sonra hemen Among Us videosu inşallah.
Anam biri geldi. Ela Ela köylü geldi. Köylüyü eve sokacağım.
Neden?
O bize lazım. Ondan alışveriş yapacağız.
Okey. Şimdi ben eve giriyorum. Bu mu köylü?
Dede hala.
Bu erkek.
El köylünün.
Oturun bir yerde. Şu oda oda dolaşmayın.
Ama erkeğe benziyor.
Ne olabilir? Kız mı?
Bir odada bir
Durdun mu? Durdurdun mu?
Hayır. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ela Ela koş.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve sesten dolayı özür dileriz.
Ela.
Her neyse giriyoruz şimdi. Ben yatağımı koyuyorum. Ve ben burayı kazmışım.
Ben kazdım.
Neden?
Ela nasıl yapacağım?
Ne yapacağız?
Ela altları tahta yapıyorum ya.
Ha, okey.
Bir tane tahtam kalmış ama. Ela odun topladın mı?
4 tane var.
Yeter.
Koyayım mı?
Öyle değil. Kır onları. Odun yap öyle kır.
Ben odun yapmasını bilmiyorum.
Envanterini aç.
What?
Yok yetti yetti.
Dur dur koyma oraya odun.
Ela çekil küçük.
Olsun bana ver onu da ben yapayım.
Tamam al şu 20 taneyi. Sonra bana geri atacağım.
Dur çok fazla.
Ayıramıyorum.
Ya Mete ben yapmasını bilmiyorum diyorum, sana atıyorsun ya.
At, at dedim.
Lira, lira, esmer lira, lira.
Tıkla. Oduna tıkla, tamam.
Şuraya.
Evet. Eren yatağını koyacağım mı?
Allah.
İki tane koydum.
Ben sana vereyim bütün odunlarımı.
Eren niye baltanla kırmıyorsun?
Ne bileyim. Hadi atıyorum.
At. At bütün odunları. Ben de sandık.
Ayrıyetten var bir tane.
Ben de iki tane sandık yaptım.
Attım. 4 tanesini de aldın mı?
Aldım da sen 20 tane attın mı? 20 tane atmamışsın.
Ya attı. Sen aldın.
Ha evet, ben 20 taneyi harcadım.
Şey. Mete <clears throat> şey.
Ay ne oldu lan, bir an bağırdın. Ha Ela sandığımızda burada yatağını dur, yatağını tam benim yatağımın yanına koy.
Allah. Şuraya. Aynen öyle.
Biraz blok gerek, bir blok gerek.
Şey değil mi?
Tamam. Oraya.
Hı?
Yap sen, ben yaparım.
Kalkamıyorum. Nasıl kalkacağım?
Yataktan çık var. Ya boş ver, sen yap.
Hani?
Yat.
Hayır hayır. Ya sen yap.
Yani sabah olsun. Arkadaşlar o zaman bu videonun sonuna gelelim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atıp videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Hoşça
Görüşürüz.